Bugün arkadaşlarla toplandık. İçli köfte yapacağız. İçli köftenin önce bulgur malzemesiyle işe başlıyoruz. 1 kilo bulgur koyduk. 1 kilo bulgura 2 tane yumurta, 2-3 kaşık yoğurt, 1-2 kaşık salça koyarak bunu yoğuruyoruz sıcak suyla. Kıvam tutana kadar. Ondan sonra iç malzemesini hazırlayacağız. Bulgur malzemesi bu. Sonrasında arzuya göre istersek ceviz de koyabiliyoruz. Bazı yörelerde irmik ve un da koyuluyor. Fakat eşim koymuyor. Bu şekilde de tutturabiliyor güzel yoğrulduğu takdirde. Çok güzel tutabiliyor hamuru. Şimdilik yoğurma işlemini görelim. 4 kaşık kadar yoğurt koyuyoruz. Çünkü yoğurt kızartırken hem koku veriyor hem de güzel kızarmasını sağlıyor. Sağlık açısından da tabii ki yoğurt her zaman önerilen bir gıda maddesi olduğu için biz burada koymayı tercih ediyoruz. Bir iki kaşık kadar da salça. Biraz daha koyabilirsin Mehmet, biraz malzeme fazla. Hani salça da sağlık için yararlı. Az veya çok olmasına bir sakınca yok. Ayrıca bağlaması için 2 tane de yumurta koyuyoruz. Kıvamlaşsın. Aynı zamanda besleyici, vitamin değeri yükselsin. Mehmet oraya kirli. Şimdi bu harcı karıştırıyoruz. Birbirine yediriyoruz. Sonrasında sıcak suyla, arzuya göre soğuk suyla da yoğrulabilir. Fakat biz sıcak suyla yoğurmayı tercih ediyoruz. Daha çabuk şişiyor, kabarıyor. Bunun her şeyi, içli köftenin dış harcının yoğruluşu çok çok önemli. Yani çatlamaması açısından, pekişmesi açısından biraz güç istiyor, biraz zaman alıyor ama güzel yoğrulduğu takdirde güzel neticeler elde ediliyor. Islatıp bir müddet kapatarak bekletiyoruz, dinlendiriyoruz, kabarmasını sağlıyoruz.
İlk etapta yapılacak işlem bu. Bu bir 15-20 dakika kadar dinlendirilecek üzeri kapatılarak. İlk etapta biraz su kullandık. Bir bardak kadar. Ondan sonra karıştırdıktan sonra malzemeyi tekrar su ilave ediyoruz. Yeterli kıvam alması için. Bence çok oldu. Kaşık.
Kaçık.
Şimdi bunu karıştırıyoruz. Eşit miktarda suyu bulgurun her tarafına yedirilsin. Suyunu çeksin. Şimdi bekleteceğiz artık bir süre. Bulgur köftemizin hamurunu yoğurmuştuk.
İçli köfte.
Takriben içli köftemizin hamurunu yoğurmuştuk. Takriben 15 dakika, yarım saat diyelim biz buna. Bulgurun cinsine göre değişiyor kıvam alması. Biz yarım saat beklettik. Şu anda tam içine kıymasını doldurma kıvamına geldi. Şu anda doldurma işlemine başlıyoruz. Arzuya göre bu makineyle de dolduruluyor. Elle de becerisi olan elinde yapıyor. Daha pratik. Hani elin sevgisi ve sıcaklığı da girince muhakkak ki çok daha güzel oluyor. Şu anda işlemimiz başlamış durumda. Dolduruluşuna şahit oluyoruz şu anda görüntümüzde.
Küçük bir kaşıkla elimizin içinde açıyoruz hamurunu. Güzel bir oluk hazırlıyoruz kıymanın girmesi için. Ona istediğimiz şekli veriyoruz. İster oval, ister yuvarlak olabiliyor. Ama uzun oluşu görüntü olarak, görüntü itibariyle çok daha estetik. Kızarması kolay, yemesi ve tutması daha kolay. Şu anda yapmış olduğumuz içli köfteleri sergiliyoruz. İster anında kızartabiliyorsun, istersen buzdolabında muhafaza edip sonra da kızartabiliyorsun. Yağını ocağa koyduk. Yağ kaynama noktasına kadar gelecek ve yağ koyduğumuz içli köftelerin üzerine basacak şekilde olacak.
Kaynayacak.
Mutlaka kapatmalı. Koyduktan sonra hemen çevirmiyoruz. Çünkü hemen çevirirsek parçalanır. Bir süre yağın içine toparlanacak. Bir tarafı kızarınca arka tarafını çevireceğiz. Hemen çevirmemeye dikkat edelim. Tamam. Geri koy.
Tarafa bak sen de o tarafa bak.
Hanifeciğim ellerine sağlık.
Evet.
Çok güzel oluyor arkadaşım.
Mehmet abinin de ellerine sağlık.
Mehmet de çok güzel yoğurdu.
Siz yapacaksınız, biz hazır yiyeceğiz.
Ben daha yeni yeni alışıyorum.
Sen her şeyi becerirsin Hanife. Çünkü hamur işini güzel yaptığın için. Ellerine sağlık. Gayet. Yağımız kaynamış durumda. Yavaş bir şekilde atıyoruz parçalanmasın. Çünkü bunun çok nazik bir hamur olduğu için parçalanması çok kolay.
5 taneden fazla atma. Tencerede pişiyor. Çünkü hemen sıcaklığını alıyor.
Çok doldurmamaya da dikkat ediyoruz. Ama bunlar hep parçalanacak.
Mesela. Parçanızı koyma, ben tekrar hazırlayayım.
Bir tane kepçeye koy. Kepçe yok mu elinde? Ona koy. Ha.
Var da şey.
Bir tane dursun bakalım. Bir tane bunda şey kıyılı açık olunca.
İçli köfteleri dağılmaması için kevgirden yardım alarak koyuyorum. Elimizle de atabiliriz ama elimizin yanma riski olabilir. Köftelerin dağılma riski olabilir. O yüzden kevgirle atıyoruz. Ve kızarma noktası bu şekilde olacak. Ne çok kızaracak ne az.
Soğanı koyuyor.
Belli bir renk alacak.
Bilmiyorum oraya öne pek geldi öne koy.
Kaynayan yağ atıyoruz. Yağımız bol olduğu sürece netice güzel alınıyor.
İnce olsun değil mi? O da şey oluyor.
Hep kıymalı değil mi?
Değişik böyle. O da tatlı olur değil mi?
Az ateşte pişen bulgur çok yağ çeker. Artı pişmesi uzun sürer. Dağılma riski yüksektir. Onun için tencerenin yani yağın altındaki ateşin çok harlı olması lazım. Yüksek yanması gerekiyor. İşlemimiz güzel netice verdi. Demek ki her şey yolunda gidiyor. Sinek var, sinek. Şu anda içli köftelerimiz pişmiş durumda. Son görüntüleri bu şekilde olmalı.
Şu anda Mehmet Asiye Uyaroğlu çiftinin evindeyiz. İçli köfte yapıyoruz. Mehmet abimiz bütün malzemeleri Asiye ile birlikte hazırladılar. Şimdi yapımına geçtiler. Hanife arkadaşım da onlara yardım ediyor.
Öğrenmek için.
Asiye arkadaşım da kızartıyor. Eşim de görüntülüyor. Ben de hazıra konuyorum.
Afiyet olsun. Biz Mehmet Bey evimizi şereflendirdiniz. Çok teşekkür ederiz. Hep birlikte pişirip yiyeceğiz inşallah ağız tadıyla. Bu işlemlerin de arkası gelecek. Sağlık verdiği sürece hep birlikte yapıp yiyeceğiz.
Bu da kocanın olsun.
Evet, bundan sonra şeftali köfteye geliyor sıra.
Evet, sıra şeftali kebabında inşallah.
Deniz kenarında.
Yani hangi ne biçim?
Planlarımızda o var.
İnşallah Hanife götürüyor işi. Hadi bakalım.
Ellerine sağlık. Tomurcuk gelince yapacak Hanife.
Ev yemekleri mi açsak, ne yapsak acaba? Hanife yemekleri hazırla, ben ayak işlerini yaparım, sen de
Ben de Ben de bulaşık.
Size bir dükkan açalım.
Ben de bulaşık.
pişirirsin.
Ben de bulaşık.
He, size bir...
Hayat hepimize güzel.
Baksana.
Arkadaşlarımız da tatlılıkla.
Hepsini mi kızartalım da götür?
Kızartalım da çocuklar.
Bence de ya. Mikrodalgan var mı? İyi o zaman. Hepsini kızartalım yoksa. Ben seni evi kokutma.
Aman Mehmet abimize de hayat güzel mi?
Biz erkekler olmasak kadınlar acaba ne yapacak diye bazen merak ediyorum.
Ya, ya, ya,
Onların işi artık bizlere kalmış.
Acaba biz kadınlar olmasak onlar ne yapar?
ya.
Görüyorsunuz. <laughs> Afiyet bal
Aşk olsun. Mehmet abi.
Ha.
şeker olsun hepsine. Onlar olmasa biz yaşayamayız.
Heh? Çok güzel.
Ne mutlu.
Dağıldı.
Evimize şeref veren iki aileyle birlikteyiz şu anda.
En değerli, en eski, en eskimen arkadaşlarımız.
En değerli, en kıymetli dostlarımla beraber. İçli köfte hayatım boyunca kolay kolay herkese yapmış bir insan değilim. Onların neşesi, huzuru ve sağlıklı bir şekilde en iyi içli köfteyi yemeleri için onlara ben içli köfte hazırlıyorum mutluluk içerisinde. Hepsine afiyet, bal şeker olsun, şeref verdiler, mutlu ettiler, bizleri çok çok sevindirdiler.
Evet, bu ikinci yapışımız şimdi değil mi?
Evet. Bundan sonra yapacağız artık.
Çok çok teşekkür ederim. Her zaman evimiz, kapımız sonsuza dek onlara açık ve bekliyoruz.
Dostlarımıza hep açık.
Nice mutlu bu vesileyle sizlere de en iyi bir şekilde günler diler ve afiyet olsun der. Başka bir tariflerde buluşmak üzere iyi günler temenni ederiz.
Bu haftaki menümüzde içli köfte var. Dostlarımızla birlikte daha önce planlamıştık. İnşallah kısmetse önümüzdeki haftadaki planımız, yemek planımız hep birlikte. Allah ömür verirse sağlıklı bir şekilde şeftali kebap yapacağız. Onu doğada yiyeceğiz. Kıbrıs usulü bir köfte çeşididir bu. İnşallah onun yapımını da sizlere göstereceğiz.
Mediha pideleri getirsin orada.
Var var. 5-6 tane var.
Loliye yaparız, kolokas yaparız. Yemek çeşidi bitmez.
Şu ortasına da limon keseyim.
Türkiye'mizde yemek çeşidi çok.
Domates, çeri domates falan koyalım güzel tabağa. Hani görsel olsun, Mehmet Bey onu koysun son.
İçimiz arttı, az mı koyduk yoksa?
Gördün ya son gittiğimizde.
İçimiz arttı diyorsun, az mı koyduk yoksa?
Kaç tane çıktı?
Arttı.
50 tane çıkması lazım.
O içi bak.
Sayın bakalım.
Bak Yüksel ne yapacaksın?
Sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
Güzel bir günde sevdiğimiz arkadaşlarla. Ben de Antalya'ya yeni taşındım. Yeni daire aldık. Arkadaşlarım şereflendirdiler Mehmet Bey. Hepiniz tabii ki. Eşim ve arkadaşım Hanife de bulgur köftesi yaptılar.
İşte.
Ağzınıza sağlık.
Buyurun
Taktım. Evet. Her şey çok güzel görünüyor sayenizde. Kesenize bereket tabii ki sizin katkılarınızla.
Bahçemize de çıktık yeşilliklerin içinde.
Evet. Evet. Bugün partimizde içli köfte var. Dostlarımızla evi kutluyoruz bahçemizde. Ağız tadıyla yemek kısmet olsun inşallah. Bütün dostlarımızla bekleriz. Her zaman kapımız açık.
Ellerimize sağlık. Pek güzel olmuş.
Evet, çok güzel olmuş Mehmet'in, Hanife'nin, herkesin emeği geçen. Hayat bize güzel Mehmet Bey. Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Çok güzel.
Sağlıklı, sıhhatli inşallah. Daha nice güzel günlere.